Ulutek Teknoloji Geliştirme Bölgesi Bursa'nın ilk teknokenti olarak köklü bir geçmişe sahiptir. iki yüze yakın firma var bünyemizde. Bugünkü toplantı aslında bir ihtiyaçtan doğdu. Bursa Ticaret Sanayi Odası ve Bursa Organize Sanayi Bölgeleriyle yaptığımız ziyaretlerde Ulutek'teki firmaların çok da tanınmadığını müşahede ettik Bursa genelinde. Bursa genelindeki firmalarla bizim firmaları bir araya getirmek, tanışmalarını sağlamak için hızlı bir tanışma programı düzenledik. Geçen sene benzer programı Ulutek firmaları arasında düzenlemiştik. Güzel işbirlikleri sonucu da doğurdu toplantımız. Bunu Bursa geneline yaymak için böyle bir program yaptık. Çok sayıda başvuru aldık programa katılmak isteyen. Ancak bir sınırlı bir zaman diliminde olacağından dolayı başvurulardan kırk firmayı seçerek bizdeki kırk firmayla tanışmalarını böyle bir programla sağlamış olduk. Ulutek firmalarına gerekse Bursa'dan katılan tüm firmalarımıza teşekkür ediyoruz.
Şu an e, TÜBİTAK bin beş yüz on iki hibe destekli projeyi bitirdim ve müşterilerime nasıl ulaşabilirim diye düşünüyorken Ulutek böyle bir toplantı organize etti. Çok farklı firmalarla görüşme olanağı buldum. Bence bu güzel bir organizasyon oldu, iyi bir fırsat oldu. Umarım herkese faydalı olur.
Biz Bursa'da otomotiv aksesuarları tarafında çalışan bir firmayız. E, çok eski bir firma değiliz ama hızlı büyüyen bir firmayız. Gün içerisinde çeşitli ihtiyaçlarımız oluyor tabii. Teknolojik yatırımlar, diğer firmaların sunduğu hizmetlerle alakalı. Şu andaki organizasyon gerçekten hoşumuza gidiyor. Çünkü dışarıda birdenbire ulaşamayacağımız firmalar teker teker gelip kendilerini tanıtıp ne iş yaptıklarını anlatıyorlar. Ve belki de bizim aklımızda olmayan bir soru işaretini kaldırıp güzel güzel fikirler sunabiliyorlar şu anda. Açıkçası biz çok memnunuz.
Farklı firmalarla görüştük. Oldukça vizyon açıcı bir görüşmeler oldu bizim açımızdan. Gerek kendimizi ifade etmek, gerekse de karşı tarafı anlamak ve olası işbirlikleri için oldukça verimli olduğunu düşünüyoruz. Ve şu anda gelecekteki hedeflerimiz arasında bulunan yeni sektörlerle ilgili kendimize partner arayışımız içerisindeydik. Bu görüşmelerde olası partnerlerimizi bulduğumuza inanıyoruz. Bununla ilgili emek sarf eden Ulutek yönetimine Segula Teknolojileri firması olarak çok teşekkür ediyoruz.